Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan daha merhabalar. Görmüş olduğunuz üzere bugün 2 tane Milyonerler Kulübü, 2 tane Elmas 7 ve 3 tane Şans Yıldızı aldım. Seyyar bir abimiz denk geldi. Bunlar vardı elinde. Ben de bir video çıksın diye bunları almak istedim. Şöyle bir konuda da açıklama yapmak istiyorum. Zaman zaman çıkmış kartlardan video çekip atıyorum sizlere. Bunun sebebi de şu. Yanımda o esnada kazıyacak kimse olmadığı için çıkarsa çekiyorum. Hani çıkmadığında veya önce bir sırasını kazıyıp daha sonrasında video çektiğim tarzda videolarım var. Denk gelmişsinizdir, görmüşsünüzdür. Bunlar pek fazla tercih edilmediği için yani arada sırada çıkarsa onları çekip atıyorum ve bunlar da zaten birde bir çıkıyor diye ben kimseye öyle bir iddiada bulunmuyorum. Yeri geliyor o gün bir 5 tane belki 10 tane kazımışızdır. Birinden birinden çıkmıştır ve aradan birkaç saat geçmiştir. Bir yerde daha kazımışızdır 3-5 tane. Onlardan çıkmıştır. Öyle öyle tutturduğumuz olursa onları çekip koyuyoruz. O esnada yanımda video çekebilecek kimse olsa keşke de ben bunu bu şekilde videolandırıp yapabilsem. Bazı işlerden, yoğunluklardan dolayı da evde video çekme fırsatım pek olmuyor zaten. Az çok böyle vakit buldukça video çekip sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Öncelikle bir şans yıldızıyla bakalım, şansımızı deneyelim. Görüldüğü üzere ilk sıramız boş maalesef. Geçelim ikinci sıramıza. Uğur böceği, atnadı, yonca ve anahtar, bu da boş. Altın, elmas, anahtar ve bir elmas daha. Bakalım son sıramızda yonca, anahtar, elmas, yonca. Bonusta bir şey var mıdır? Burada da bavul 200 lira. 200 lirayı bonustan kaçırmış olduk. Sağlık olsun. Bunu kenara koyalım. Bir tane daha şans yıldızıyla şansımızı denemeye devam edelim. Bakalım ilk sıramızda altın, anahtar, uğur böceği, anahtar. Elmas, yonca, elmas. Bir elmas daha gelir mi? Gelirse 1000 TL güzel olur. Burada da uğur böceği maalesef.
Geçelim bir diğerine. Anahtar, atnalı elmas, yonca, atnalı anahtar, yonca, altın. Sürekli farklı farklı semboller aynı sırada. Bonusumuza bakalım ve para. İkinci kartımızda para sembolünü bulduk. Bakalım en azından bir 100-200 bir şey verirse bizim için sevindirici olur. Derken 20 TL'li kendisini kurtarmış oldu kart. Bunu da kenara ayıralım. Bakalım diğer bir şans yıldızımızda bir şey var mı? Bunu da biraz karışık kazıyım. Şöyle. Üçüncü sıradan başladık. Yok. 2'ye bakalım. Orada da bir şey yok. Anahtar, anahtar. Uğur böceği, elmas. Burada da bir şey yok. Bunda da cüzdan 500. Ulan boşlara geldiği zaman 200'leri 500'leri veriyor. Para sembolü geldiğinde 20 lira. O da iyiymiş. Geçelim. İlk olarak bir tane elmas 7 ile şansımızı deneyelim. Bakalım ilk sıramızda uçak, kasa, tavşan. 2'de ne varmış? 7'yi bulduk. Bakalım devamında 7 var mı? Altın ve 7. Atnalı, çuval, tren, cüzdan, balon, yıldız. Bu sıramız da boş. Buradan bakalım. Kart, yüzük, araba, ev çarpı 2 çarpı 2. Son sıramız. Burada da yat çarpı 2 çarpı 2. Geldik bonuslara. Bakalım bonusta umarım bir şey buluruz. Burada kasa, yüzük ve zar. İlk elmas yedimiz boş çıktı maalesef. Geçelim bir tane de Milyonerler Kulübü'ne bakalım. Öncelikle şanslı numaralarımız hangileriymiş? Onları bir görelim. 9, 37, 10, 48 ve 35. Bunu da karışık kazıyalım bakalım. 31. Şuradan bakalım. 21. Devamında 41 maşallah. 21, 31, 41 gidiyoruz. 38. Bak 37 var. 4, 46. Şuraya bakalım bir. 36. Ulan altlı üstü gidiyor hep ya. Aksiliğe bak sen. 25.
44, 11, 8 yok, 6 yok ve 18 yok. Kaldı son iki tane herhalde. Evet. 17 boş. Son olarak 45 boş. Burada da bir şey bulamadık. Bakalım bir diğer elmas 7'mizden bir şey gelecek mi? En son yine Milyonerler Kulübü ile kapanışımızı yaparız. Şöyle ortalayalım. İlk sıramıza bakalım. 7 araba 7. Cüzdan yat zar. Çarpı 2 çarpı 2 yüzük. Maalesef ilk 3 sıramız boş. 7, ikinci 7, üçüncüsü de 7 gelir mi derken ev. Burada da bir şey yok. Tren kart kasa. Çarpı 2 çarpı 2. Bak az önce 7'de vermedim, bari şimdi ver. Bir şeye benzesin derken bunda da atmalı. Geçtik 7. sıraya. Tavşan kolye pasta. 7 7 güzel. Ah, o da altın. Görüyor musun? 4 milyonda ödül varmış. Neyse. Bakalım bonuslarda bir şey var mı? Burada bir 100 TL bulduk. Şöyle bunu da kazıyalım. 100 TL buradan geldi. Şöyle gösterelim. En azından bu videoyu boş geçmemiş olduk. Geldik son Milyonerler Kulübü'ne. Buradan da en azından bir 200-300 bir şey bulabilirsek günü gayet de güzel kapatmış oluruz. Bakalım. Şimdi şöyle tersten başlayalım. 20, 37, 44 ve 24 yok. 39, 19, 29, 39. İlla o sıralamayı yapacak. 13, 18, 5 yok, 30 yok, 11 yok, 48 o da yok, 10 maalesef, 2 yok, 3 var, 19 bir tane geldi. Güzel oldu. Bu da en kralı versin. Herhalde 50 lira falan verecek. En son 28. Bakalım 19 ne veriyor? Buradan da bir 100 TL geldi. Güzel.
En azından 200 TL ile bir zararla kapatmamış olduk videomuzu. Şöyle toplamda aldığımız kartlarımız bunlar. Toplamda bir 200 TL ödül kazanmış olduk. Yok pardon. 20 de bunda var. 100, 220. 220. İki tane de şans yıldızımız boşa gitmiş oldu. Sağlık olsun. Demiş olduğum gibi arkadaşlar, zaman zaman yol üstünde denk geldiğimizde kazıdığımız oluyor. Ama yanımda bir arkadaşım olmuş olsa zaten bunları kazırken videoya çekerim. Maalesef yeri geliyor bir 5 tane 6 tane, yeri geliyor daha fazla belki kazıyıp şansımızı zorladığımız oluyor. Bu esnalarda çıkarttığımız ikramiyeleri de elimden geldiğince sizlerle paylaşmaya çalışıyorum zaten. Bugünlük bizden bu kadardı. Bizim şansımız orta şekerliydi. Umarım sizin şansınız daha iyi olur. Hepinize bol bol şanslar. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.